Karşınızdayım. Bugün ne yapıyorum arkadaşlar? İşte ikinci bölüm. Bugün kendimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Hayranım beni buldu. Artık nereden bulduysa. Nereden buldun kardeşim sen beni? Ben dağda tepede yaşıyordum. Abi sen ne anlatıyorsun be gözünü seveyim be abi. Abi sen ne bir şey anlamadım abi sen de bir şey anlamadım diyorsunuz. Şunu bir abicim seni bir şey yapabilir miyiz? Burayı keselim lütfen, burayı keselim. Arkadaşlar hayranım benim için demir ve gül bıraktı bakın. Kanatı da burada, yani kesinlikle öldürmedim. Bir şey diyeceğim. Bizim şansımız yüzde kaç? Ya istesem bu kadar yağmur yağmur. Yani kanlı golem mi gelecek, ne yapacak? Sa yapmasın, özür diliyorum. Köylüler de hemen ağlamaya başladı. Alt tarafı bir şey sömürdüm ya. Arkadaşlar bugün kendi evimizi yapacağız. Buraya evimi yapacağım işte. Bu da ahır olacak. Ben burayı kesiyorum. Evi böyle göstereceğim size. İlk temelimizi atacağız. Haydi bismillah. Bakın temelimizi attık. Çok da büyük olmayacak. Yani şu kadar olsun. Başka olmasın yani. Biz bir de hayvana mı hizmet mi vereceğiz burada? Yani anlayan anladı. Ben de bir şey ne? Köyler buraya gelirse zaten onlar da benim hayvan olacak. Çünkü içerideki her şeyi hayvan olarak ilan edeceğim. Bu arada burada mob doğarsa yani şansımı yapayım. Yani affedersiniz ama yani her şey de bizi bulmasın. Oğlum evden bile güzel oldu lan. Daha ne istiyorlar? Bunu daha kim yapacak onlara? Kim yapacak? Ben yapacağım. Ya başka kimse yapamaz bu kıya. Bunu da ağlamasınlar abi, çok küçük yapmışsın. En azından yaptık kardeşim benim. Bunu yapmayanlar da var. Babamın bana verdiği nasihat olur gibi. Ben bunu yapıyorum. Arkadaşlar evi yaptım. Karpuz yiyelim biraz. Hasta olalım evet. Yağmurlu havada. Ya niye yürümüyor? Çünkü Q'ya basıyorum. Bu arada ben bir şey deneyeyim şurada. Şu CTRL ile.
Normal böyle. CTRL'ye basınca ben iki kere basıyorum. Yani bende mi sıkıntı var? Anlamıyorum. Şunları yanında kendi evimizi yapacağız arkadaşlar. Yani içeriye şey getirmek için, hayvan getirmek için önce şurayı bir açalım. Arkadaşlar siz bakın, oh ne güzel sıcacık. Başka nerede bulacaksınız bunu? Başka nerede bulacaksın? Gel. Gel gel. Gel oğlum gel. Korkma gel, bir şey yapmayacağım. Gel gel gel. Sen büyüdüğünde inek mi oldun? Oğlum ne yapıyorsun? 360 derece headshot atmaya çalışıyor bana galiba. Şurayı ilk önce şöyle bir böyle temiz yapalım. Hayvanlarımıza bit falan bulaşmasın. Gerçi o kadar yenilikçi değiliz. Ama içeride durduğun için yani sana bir şey vereceğim. Bak gördün mü? Beni dinlersen böyle adam akıllı hapis olursun. Şimdi akşam oluyor abicim. Ben bir yatıp geliyorum. Yağmur durdu. Sen ne yapıyorsun dayı? Alacak mı? Hayır sen çiftçisin ya. Çiftçi dediğim ürün yetiştiriyorsun. İnek falan bakmıyorsun. Sen böyle Türk olarak gidemezsin bu dünyada dayı. Havuç var mı dayı? Ya söylesene ya. Ben de sana bir inek veririm ha. Olmaz mı? Yok mu? Çık mı? Arkadaşlar. Aha. Oh ne güzel bir gün ya. Vallahi çok güzel bir gün ya. Aa köylü sana yardım edeyim ya. <laughs> Sana yardım etmek için geliyorum ben zaten. <laughs> Elime düştün şimdi. Seni parlatacağım. Çok cringe oldu biliyorum. Senin oğlum bu ne lan? Sen bütün havayı bitirdin. Şimdi sen aşağı atlarsan korkuyor musun? Ya hay şansımı var ya. Arkadaşlar şu an bir tehlikeyle karşılaştık. Lan yürü git. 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 Verit. Elimi öpmeyene para yok. Ya. Var ya sen beni demek düşürmek için plan yaptın ha. Bunu sen istedin dostum. Bunu sen istedin. Ne yapıyorsun be kardeşim? Ben de senin yanına geleyim dedim. Ah tüh ya düştü. Özür dilerim kardeşim. Ya tamam çok atladık konuyu. Şimdi ben bir inek bulup geliyorum. Da. Kardeşim sen bir gel.
Hoppa hadi bakayım. İkile. İkile. İşte ne oldu? Ya boyun kısa değil mi? Ben 2.81'im. Ya sen nesin? 2.80. Bir santimle kurtarıyorum. Anla artık bunu. Anla anla. Şu an kulağınız acıyor biliyorum. Ya ben inek bulup geliyorum işte ya. Arkadaşlar bir de bunları getirelim var ya. Of. Siz gelin abi bakın. Hatta aileyle gelin siz. Sen gel abicim. Hah. Cik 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 cik. Yanlış iyi attım. Gel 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 gel. Size hayvanat bahçesi yapacağım. <laughs> Ama azıcık hızlı yürür müsünüz? Bu hızla hiçbir yere gidemeyiz. Ya şu bile sizden daha hızlı yürüyor ya. Bak gel hadi hadi. Bak az kaldı. Bak. Ya ben buradayım. Alo. Alo. Yumurta mı yapıyoruz? Bunu saklayacağım. Yorum yapan kişiye atacağım. Artık şansına tutarsa yani. Ben de burada korku yapacak olan değilim kardeşim. Ya olacaksa olur, sizin şansınıza bağlı. Ben her şeyi yapamam yani. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Topla gel topla gel. Evet, nasıl gideceğiz? Siz gelin abicim. Gelin. Şunu şöyle falan verelim. Derken. Lan yürü git. Oh, başımıza belayı almadık. Şimdi ben ev yapacağım arkadaşlar. Onun için malzeme toplayıp geliyorum. Arkadaşlar ve evimiz bitti. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Evimiz bitti, bu kadar. Bunları da şöyle koyalım. İğrenç duracak biliyorum ama bir şeklimiz olsun be. Şunları da şöyle koyarsak.
Evet, teknoloji tasarımında benim yaptığım çalışma. Olur gibi. Olur. Çünkü neden olmasın? Şurayı kıralım. Hemen şöyle. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.